Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu dört e, linki belirledikten sonra bunlara bir I D vereceğiz. İlk başta denemek istediğim bir şey var. Bir class versek mesela. Bakalım aynı işlemi gerçekleştirecek mi, gerçekleştirmeyecek mi? Class. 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 Şimdi diğerinde I D şeklinde yapmışlardı. Biz ise e, class şeklinde yapmaya çalışacağız. Yani şuraya I D vermek istiyorsak burada diyez işareti koyuyoruz. Ama class vermek istiyorsak şunu kullanacağız. Ama bir deneyelim bakalım. Daha önce denemediğimi söyleyebilirim aslında. Şimdi ilk kez burada deneyeceğim. Hemen tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere e, işlem gerçekleşmedi. Herhalde I D ile tek çalışıyor. I D diyelim bakalım. Evet, gördüğünüz üzere I D ile tek çalışıyormuş. Bu işlemlerde class geçerli değilmiş, sadece I D ile geçerli olduğunu görmüş olduk. Şimdi I D'lerimizi yazdık. <clears throat> Özür diliyorum. Şimdi hakkında dedik. E, ikinci I D'miz iletişim. Şimdi dikkat edin, burada herhangi bir özel karakter kullanmadım. Yani özel karakter ya da Türkçe karakter kullanmadım. Daha çok hepsi İngilizce karakter olacak. Oraya dikkat ediyoruz. Haritalar. Şimdi bu şekilde işlemlerimizi tamamladık. Hemen şurada hakkında iletişim, servisler, burada haritalar diyor. Şöyle güzel bir görüntü sağlasın ilk başta. Tamamdır. Sayfayı yeniledim. İletişime tıklayınca bakın iletişim sayfasına geldik. Servislere tıklıyorum. Buraya geldik. Aslında şunu biz sabitlesek daha güzel olur. Şimdi bu şimdinin konusu değil ama bunu hemen hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Örneğin böyle nasıl kullanıldığını da görmüş olursunuz. Bu şekilde divin içine yerleştirdik. Div'e bir class verelim. Ee, nav diyelim. Şimdi nav class'ı belirtmek için nav yazarken ilk başına da nokta koyuyoruz. Diyez mi, yani pardon I D mi, class mı olduğunu bu şekilde belirtiyoruz. Biz display, e, pardon display değil, position fixed diyeceğiz. Bu şekilde yukarıya sabitlemiş olacağız. Evet, gördüğünüz üzere yukarıya sabitlemiş oldu. Ancak biliyorsunuz bir şey yukarı sabitlediğimiz zaman hemen hemen altındaki şeyin, divin olsun, H üçün olsun, üstten ona üstten boşluk vermemiz gerekiyor. Örneğin burada H üçe alttan boşluk verdik ya. Örneğin sadece H üç yukarıdakine boşluk vereceğiz, tamam mı? First yazıyorum, tamam mı? Şimdi bunları şu an öğrenmeyeceğiz. Kafanız karışmasın. Bunları şu an öğrenmek zorunda değilsiniz. Sadece nasıl kullanıldığını görmenizi istiyorum.
Bunu yazdıktan sonra e, margin top diyorum. Yani üzer, üstten boşluk bırak diyorum. Şöyle iki yüz piksel bir gibi bir değer verdim. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. E, first child desem yine olmadı. Biz e, geçmişi silelim. Geçmişi silmek için ise C T R L Shift Delete, Delete üç beraber basınca bu ekran geliyor. Verileri temizle tıklayınca kendisi temizliyor zaten. Bu ara sıra yapmamız gereken bir işlem olduğunu söylemem gerekiyor tabii ki de. First child'de olmadı, biz şey deneyelim. N T H child'ı deneyelim. Bakın şu an bunları öğrenmek zorunda değilsiniz. Şöyle sıfır değerini verelim. Evet, herhangi bir değişiklik olmadı. Nedenini bilmiyorum ama bir diyelim. Evet, bu şekilde olmadı. Biz direkt marginimi şey olarak verelim. Arkadaşlar bu şu şekilde verelim. Evet, bir sıkıntı var. Şimdilik herhangi bir şey yapma, yapmayalım. Daha başka ne yapabiliriz aslında onu düşünmem gerekiyor. Şöyle B R verelim. B R değeri verelim. Böyle sorunlar karşımıza çıkacaktır elbet. Bakın hakkında tıklıyorum. Hakkında şurası. İletişime tıklıyorum. Hemen şeyin altına geliyor. İletişime tıklıyorum. Bakın iletişim burada. Servisler diyorum. Servisler burada. Haritalar diyorum. Haritalar burada. Ben şunu bottom nav'ı var ya. Position fixed dedim mi? Bottom sıfır yapsam aşağıya sabitleyecek mi onu bakalım. Buna evet, aşağıya sabitledi. Bakın bu şekil işlem yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere aynı sayfada e, atlama işlemleri yapabiliyoruz. Bu şekilde. Mesela herhangi bir dört fotoğraf da ekleyebiliriz aslında. Hemen o işlemi de gerçekleştirelim. Daha bir güzel bir görüntü sağlasın bize. Kreatif e, konuyla alakalı olmayan resimler koyacağım yine. Car design diyeceğim. Evet. Şu arabayı seçiyorum. Olmazsa olmaz arabamız tabii ki de şey, Tesla'yı da seçmeden olmayacak. Tesla'yı da eklemek istiyorum. Resim adresini kopyalıyorum. Şimdi resim adresini kopyaladıktan sonra hakkında altına image etiketi açıyorum. Şöyle. Altı bakın H üçün siblings yani kardeşi olacak. Yani şöyle içine gömmeyeceksiniz. Ya hemen ondan sonra ekleyeceksiniz. Şöyle yazdıktan sonra bakalım nasıl bir görüntü sağlayacak bize. Evet, şu şekil buraya gelmiş oldu. Resmi büyütelim.
Ee, bu işlemimiz mesela C S S olmadığı için e, o kadar önemli değil bu. E, bak düzeni falan filan, sadece görmenizi istiyorum. Bu şekilde bir görüntüye kavuştu. Örneğin bunu bunun sebebi H üçe verdiğimiz e, margin şeyinden kaynaklı. Ondan dolayı sıkıntı yok yani. Biz bunu şey yapabiliriz aslında, margin'e değil de image'lere vererek boşluğu da tekrar oluşturabiliriz. Aslında bunu yapabiliriz. Hemen yapabiliriz. Evet, evet. Bir image'lerimizi ekleyelim. What is your name? My name is Erdem. Şimdiki gibiydik. Evet, image'lerimizi açtık. Şimdi her biri için bir fotoğraf bulalım. İlk önce şu şuna da şunu ekleyelim. Tabi bunlar mesela şunu şöyle söyleyeyim. Resimleri öyle sine kopyalayıp foto linkini alıp bilmem yayınlamak telife hakkına girebilir. Onun için dikkatli olmanız gerekiyor. Direkt kafanıza göre e, benim gibi yapmayın. Yani bunun yolu yöntemi var. Siteleri var. Örneğin Unsplash var. Pick up, e, Pick, e, Pick gibi bir şey, bir site var da tam hatırlamadım. Gibi siteler var. Oradan ücretsiz resimler alabilirsiniz. Yayınlayabilirsiniz. Şöyle bunu da seçtim. Şuraya ekledim. Şimdi biz e, H üçe e, şey verdik ya, boşluk, margin verdik ya. Biz H üçe değil de image'e vereceğiz. Bakın etiketler yazılırken başına ya da sonuna e, herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Bir de image'i şurada bir width ve değeri verelim. yüzde yüz verelim mesela. Sayfanın tümünü kaplasın. Yani genişlik, width genişlik demekti. Bu width'i silebiliriz artık. Öyle hızlı bir şekilde tüm image'lere yüzde yüz bir genişlik verdik. Evet, bu şekilde. Bakın ha, şurada hakkında tıklıyorum. Hakkında kısmına geldik. Servislere tıklıyorum. Audio geldi. İletişime tıklıyorum. İletişim bölümü geldi. Haritalar diyorum. Haritalar bölümü geldi. Bunu nasıl yaptık? Özet geçelim ve bitirelim. Evet, bunu yapmamızın sağlayan butonların href, href özelliğine verdiğimiz I D değerleri. Örneğin H üçe bir I D değeri verdik değil mi? O I D şurada başına diyez ekleyerek yine yazdık. A linkiyle A linkine tıklanınca bizi direkt hakkında iletişim gibi sayfalara yönlendirme işlemi yapıyor.
Şöyle bunları silelim, gerek yok zaten. Evet. Yani anlayacağınız işlem şu. Bir link linke ihtiyacınız var. Ek olarak bir e, elemente ihtiyacınız var. H üç olsun, div olsun, her e, span olsun. Herhangi bir e, element olabilir. Ona bir I D değeri veriyorsunuz. Sonra bu I D değerini hangi butonla, hangi butona basarak o I D'nin olduğu yere gitmek istiyorsanız o değeri oradaki href'e vermeniz yeterli oluyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcuttur. Evet, bu dersimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek ders görüşürüz.